Efendim şimdi de birazcık estetik ve güzellik konuşacağız. Biliyorsunuz ülkemiz gerçekten saç ekimi konusunda çok başarılı hekimleri bünyesinde barındırıyor. Ama saç ekiminden korkanlarınız varsa, çünkü operasyon sonrası birazcık böyle şişlikler oluyor, sosyal hayattan uzaklaşmalar oluyor. Protez saç tercih edebilirsiniz. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Bugün programımızda protez saç uzmanı Mustafa Kemal Çiçek Bey'i konuk olarak ağırlayacağız ve bize uygulama gösterecek. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Ee, bugün bir model üzerinde protez saç uygulaması yapacağız.
Evet. Aynen.
Özellikle saç ekiminden korkanlar için, değil mi? Çok aslında kurtarıcı, kurtarıcı bir uygulama.
Evet. Zaten başta ifade ettiniz. Evet.
Ee, birazcık detaylarını da soracağım size.
Evet. Hı hı.
Ee, modelimizde Batıkan Özdemir, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Ee, nasıl başlayacağız şimdi? Direkt olarak uygulamadan başlayalım.
Şimdi gördüğünüz gibi e, Batıkan Bey saçlarını kaybetmiş.
Hı hı.
Seyrek. Yani şu tepelerde gördüğünüz seyreklik.
Hı hı.
Kendisinden görüntü olarak memnun değil. O yüzden e, teknolojinin e, meydana getirdiği güzel bir yöntemi e, burada uygulayacağız ve hiç görmeyenlere de yardımcı olmuş olacağız.
Evet, çünkü belki birçok saç ekimi düşünen ama saç kökü olmadığı için yaptıramayan kişiler de var, değil mi?
Bu çok detay var tabii ki, çok, çok soru cevap var.
Tam kurtarıcı uygulamalardan bir tanesi olabilir bu.
Biz evet, kesinlikle öyle. Şimdi buradaki seyrek bölgeyi kazıyacağız.
Hı hı.
Kazacağız, sonra e, saçımızı yerleştireceğiz.
Nasıl bayağı, bayağı tıraş edeceksiniz.
Evet, evet.
Tamam. Onu yaparken de bize birazcık protez saç nedir bahsedebilir misiniz?
Evet. Protez saç işte böyle görüntü olarak kendisinden memnun olmayan kişilere dünya üzerinde bazı ustalarımız böyle
Bir taraftan da uygulamaya başlayalım isterseniz. Vakit kaybetmeyelim.
e, tamam peki tamam tamam tamam.
Kazıma işlemine de başlayalım. Kişinin kendi saçından mı alınıyor ya da... E...
Örnek kendi saçından alındı.
Hı hı.
Ee, daha sonra kendi saçına göre protez saç yapıldı.
Hı hı.
Şimdi onu burada yerleştireceğiz. Öncelikle yağ bölgeyi siliyoruz.
Önce bir temizleme işlemi.
Alkol yardımıyla siliyoruz.
Hı hı. Bu işlem kadınlarda da uygulanabilir mi Mustafa Bey?
Tabii ki kadınlarda da uygulanıyor.
Her, herkese yapabiliyor.
Evet.
Nasıl uygulandığı konusunda zaten şu an.
Kuru. Evet. Kuruladık. Yağlı bölgeyi sildik.
Hı hı.
Şimdi bu seyrek olan bölgeyi bu şekilde kazıyoruz.
Hı hı. Ha, bayağı gitti sizin saçlar.
E tabii memnun olmayan, memnun olunmayan bölge kazınmış olacak.
Batıkan Bey. Seyrek olan bölgeyi önce güzel bir temizliyoruz ki.
Evet. Zaten erkeklerin ve çoğu insanların e, erkek tipi saç dökülmesi dediğimiz bölge tas bölgesi e, dökülmüş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Ben biraz Batıkan Bey'e de sormak istiyorum. Batıkan Bey, nasıl hissediyorsunuz şu anda?
Evet.
Gitti saçlar.
Vallahi şu an galiba askere gidecek gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Vallahi şey, hadi bakalım, ben heyecanla bekliyorum.
Daha güzel olacak ama herhalde. O yüzden
Sizin daha önce böyle bir saç ekimi girişiminiz falan oldu mu?
ee, çok baktım ama e, dediğiniz gibi ben de birazcık korktum. Ee, ondan sonra Mustafa Bey'le ya o e, işlem sonrası e, yeterli olabilecek mi?
Mesela ne korkuttu sizi orada? Hani işlem sonrası mı, öncesi mi?
Çünkü dediğiniz gibi hani kök e, yeterli olmayabiliyor.
Hı hı.
İşte sonrasında sosyal hayata geri dönemeyebiliyorsun. Sonra Mustafa Bey'le tanıştık.
Şimdi bakalım Mustafa Bey size yeni bir saç yapıyor.
Şimdi sonucu bekliyoruz. Evet. <laughs>
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz peki? Yani mesela hani saçlarınızın seyrek olması size bir eleştirilere maruz kalmanız için sebep oluyor mu?
Şu an bir şey eleştiri değil de kendinizi daha güzel görmek adına e, insanlar tabii ki artık saçlarını dökülmüş diyebiliyor yani.
Ya şöyle aynaya baktığınızda kendinizi iyi hissetmek için.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Yaşımız kaçtı?
otuz.
otuz yaşın, ay yaşıtız da genç dökmüşüz biraz saçları.
Biraz. <laughs>
<laughs> Ee, peki Mustafa Bey.
Aslında büyük bir cesaret örneği gösteriyor. Yani televizyonda e, saçsızken saçlı olmak ve benim de işim zor ama kendisinin psikolojik olarak zor.
Tabii. Hı hı.
E, dolayısıyla gerçekten kendisini tebrik ediyorum.
Bir de şimdi sonucunu daha önce hiçbir prova falan yaptınız mı?
Televizyonda işlem yapmak zor. E tabii daha önce yaptık.
Yani gelen protez saçı bir deniyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Evet, kendisine özel olan yöntemi uyguluyoruz.
Bu saçlar neyden elde ediliyor onu da merak ettim.
Ne efendim?
Saçları neyden elde ederek yapıyorsunuz?
Saçlar insan saçı yüzde yüz.
Aa, başkasından alıyorsun.
Gerçek, gerçek saç yani. Daha, yani kadınlardan uzayan saçları kesilip saç bankalarında tekrardan işlenmiş hale getirilmesi.
Gerçek saçtan yap. Hı hı. Hı hı. E şimdi ne yaptık? Bölgeyi kazıdık.
Ee, şimdi e, protez saçın üzerinde, üzerinde olan e, bant yöntemi var.
Hı hı. Evet.
E, cildin yağlı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Hatta güvenemedim, bir kez daha silmem gerekiyor. Yağlı ciltte e, bu çift taraflı dediğimiz e, bant yöntemi estetik ameliyatlarında da kullanılan bir e, yapıştırıcı.
Silelim. Tutmuyor mu? Hı hı.
Cilde zarar vermiyor. E, şu anda tekrardan siliyorum.
Alkol yardımıyla siliyorsunuz.
Evet. Çünkü yağ olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yağ olduğunda e, cilde alışması daha zor olur.
Peki bu protez saçların böyle iyi kalitesi, kötü kalitesi var mı? Yoksa hani hepsi aynı mı?
Tabii ki. Tabii ki. Yani tabiri caizse çakması da var. Kaşlarınızı yukarı kaldırın. Evet.
Gerçek saçtan iyi kaliteli bir saç yapıyor şu an size Mustafa Bey, Batıkan Bey'e.
Evet. Evet.
Hadi bakalım nasıl olacak? Vallahi merak ediyorum. Sizin böyle e, Batıkan Bey özel bir saç tercihiniz var mıydı? Uzun olsun, şöyle olsun.
Ee, tamamen Mustafa Bey'e güvendiğim için ona bıraktım aynen aynen.
Ona bıraktınız. Tasarımı size bıraktı. Bakalım nasıl olacak?
Aynen.
Vallahi biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Şu an için iyi oluyor gibi sanki.
Şimdi tabii ki şu hali tamamen e, iyi, iyi görünmüyor.
Hı hı.
Ama bittiğinde çok daha havalı olacak.
İyi, iyiye doğru gidiyor bakalım.
Biraz da hızlı hareket etmek zorundayım biliyorsunuz.
Evet, zamanımız baskısından dolayı.
Yani çok, evet, zaman dolayısıyla. Evet.
Peki bu saçlar böyle mesela işte yağmur altında düşer mi?
Yok.
Ne bileyim çocuk kızla buluşmaya gitse mesela.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Başına bir şey gelir mi?
Şimdi şimdi otuz yıldır ülkemizde kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, çok da e, detay var bununla ilgili. Videolarım da var internette. Dolayısıyla uygulama yaparken bayağı e, videolar olduğu için yıkama esnasında da videolar var.
He, hepsine dikkat etmesi gerekiyorlar.
Ha, tabii tabii tabii.
Özel ayrı bir bakım gerektiriyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki. Yani kafadan düşecek bir çalışma değil.
Sizde de var galiba. Var mı?
otuz yıldır kullanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ömrü ne kadar bu protez saçların?
Ömrü kişinin kullanımıyla alakalı.
Yani mesela o yapışkan mı köreliyor zaman geçtikçe?
Hayır. Ee, ara bakımlarda yapıştırıcı bölümleri zaten değiştiriliyor ama saçın genel ömrü kişinin kullanımıyla alakalı.
Değiştiriliyor. Nedir o ara bakım? Mesela altı ayda bir ara bakıma geleceksiniz mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ee, hayır. Daha kısa sürede yaklaşık ayda bir e, bakıma geliyor.
Öyle mi?
Kuaföre gider gibi bize geliyor.
Aa, bayağı zaten şu an yapıştırdı ve sizin saçlarınızı yeniden şekillendiriyor.
Evet. Yani çıkma söz konusu olmaz. Sağlamdır.
Hı hı. O çok önemli.
Evet.
Yani yağmur altında düşecek bir şeyse.
Yok, hayır, hayır. Zaten
Var mıydı böyle korkularınız Batıkan Bey?
Düşmesi için mi?
Evet, yani hani yaptırırsam ya bir buluşmaya giderim, hapşururum, saçım önüme düşer.
Buluşma değil de daha çok böyle tatile gittiğinizde havuza saçlı girip saçsız çıkabilecek misiniz diye bir korkum vardı.
Aa, <laughs> değil mi?
Ama eee, kullananlardan da çok yorum aldım. Ayrıca Mustafa Bey de bilgilendirdi bu konuda. Eee, kesinlikle zaten internette de videoları var. Eee, araştırdıklarında insanların gerçekten bir şeylerde bilgi sahibi olduktan sonra güvenerek kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Yani çok doğru bir şeye değindiniz. Havuza saçlı girip saç, saçsız çıkmak var değil mi?
Tabii ki tabii ki ya düşünsenize o bir ya da bir pikniğe gittiniz rüzgar çıktı falan.
<laughs> Ay Allah korusun. Ay Allah korusun.
Bir anda çok fena şeyler olabilir.
Çok fena. Ay, peki Mustafa Bey, yani mesela bu şekilde duşa girse saçın
<laughs>
hayır, çıkmıyor, bu şekilde duşa girebiliyor.
yıkamasını yapıyor.
Yani bundan sonraki hayatında protez saçla yani denize girebiliyor, banyoya girebiliyor. Suyla olan ilişkileri tam evet kullanabiliyor.
Konforlu aslında. Yani aslında böyle hani gece çıkarttım, sabah tekrar taktım derdi yok.
Yok yok hayır, peruk gibi düşünmeyin.
Aa, ben öyle düşündüm.
Hayır hayır hayır.
Hani yapışkan sürekli körelecek, sabah tekrar takacak, akşam tekrar yatacak.
Hayır sabit. Hayır sabit duruyor. Hayır çıkarma yok.
Aa, güzel.
Sadece bakım zamanlarında çıkartma oluyor.
Hı hı. Peki bu e, protez saçında sağlıksızları var mı? Yani mesela işte
E tabii ki biraz önce bir absürt bir kelime kullandım ya, hani çakması da var diye.
çakması.
<laughs> O yüzden o, onu da evet evet yaptılar.
Onu da yaptılar.
Bu orijinal olanı ama dediğim gibi.
O da yapay durmuyor mu ama?
Yani evet.
Peki herkes de böyle bir protez önce hazırlayıp sonra saç kesimini kişiye özel mi yapıyorsunuz?
Saç örneği alınıyor.
Tamam. Hazırlandı protezi, takıldı şimdi.
E, kişinin kişinin kendi saçının e, yoğunluğuna göre hazırlanıyor. Dolayısıyla birebir bittiğinde aynı görünümü sağlıyor. Yani protez saç yaptırdıktan sonra e, belli olmaması gerekiyor. Bakın mesela bu taraftan biraz e, kaba kestim ama detayları var.
Bakayım. Evet.
Ona rağmen kendi saçı gibi duruyor. Ne oluyor?
Yani herkes de
Kansız operasyon olduğu için rahat bir <laughs> model oluyor.
ya bayağı şu an e, Batıkan Bey berbere gitmiş, berber koltuğunda oturuyor gibi bir farkı yok.
Evet.
Tıraşını oluyor şu an canlı yayında.
Evet, yani saçı uzamış da ben kesiyormuşum gibi bir hava oluşuyor.
Değil mi?
Peki her zaman için sorumu yineleyeyim size. Protez saçı takıyorsunuz. Taktıktan sonra herkese özel tekrar bir böyle bir şekillendirme yapıyor musunuz?
Tabii ki herkese özel, herkesin yüz şekline uygun çalışma yapılıyor. Dolayısıyla tek model olmaz. Mesela daha yüzü büyük biri gelse ona farklı model kesebilirim. Alnı geniş biri gelse daha farklı bir model yapabilirim. Boy, boyun mesafesi, kulaklar, ağız yapısı, yani tamamen kişinin kendi yüz hatlarına göre çalışma yapmak gerekiyor.
Hı hı. Peki biliyorsunuz Türkiye'de de gerçekten estetik konuları çok çok ileri boyutta. Özellikle saç ekimi konusunda çok başarılıyız. Yani dünyadan geliyorlar Türkiye'ye saç ekimi yaptırmak için.
Hı hı. Hı hı.
Bu işlemi neden tercih etsinler? Yani saç ekimi varken neden protez saç kullansınlar? Şimdi ben biraz biliyorum. Ama siz de bence bilmeyenler için açıklamanızı bir rica edeceğim sizden.
Şimdi sonuç, sonuca güvenmek lazım. Eğer sonuçta e, saç sayısı azsa, e, o kişiyi gerçek görünümüne e, kavuşturmuyorsa, mesela bu şu anda Batıkan Bey'in kafasında yaklaşık bir yirmi otuz bin kökten fazla kök var.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii ki çok fazla. E, bu e, diğer yöntemlerde e, yeterli olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani yetersizlik meydana geliyor. Yetersizlik riskinden dolayı protez saç dünyada tercih ediliyor. Dolayısıyla ben ilk defa yapmıyorum. otuz yıldır yaptığım için siz herhalde ilk defa e, gördünüz.
Ben ilk defa canlı şahit oluyorum şu anda.
Evet. Kullanıma geçtiği andan itibaren de e, çok güzel bir şekilde benim taradığım gibi tarıyor. Model değiştirebiliyor. Şu anda ben e, gerçekten kaba taslak kestim. Bunun detayları var.
Güzel oldu.
Kendisi de kuaför bu arada.
Hı hı. Öyle mi? Hiç söylemiyorsunuz Batıkan Bey kuaför olduğunu.
Evet.
Sormadın Safiye Hanım. <laughs>
<laughs> Mesleğinizi sormadım, doğru.
Evet.
Ama siz de hiç söylemiyorsunuz.
Evet.
Kuaför koltuğunda oturuyor gibisiniz dedim.
Valla böyle bir keyfi yaşıyorken sessizliğimi koruyorum yani.
Terzi terzi kendi söküğünü dikemiyor değil mi?
Birazcık öyle galiba. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, güzel alıyor şu anda.
Mesela şu anda yaptığım modeli kesin kesin Batıkan Bey beğenmez. Çünkü burada gö- görselliği sunmak için buradayız.
Hı hı.
E, detaya giremiyoruz. Ama ön bilgi budur. Yani şimdi ben bundan sonra mesela e, devamı olacak ama tabii programdan sonra. Ama e, şekil bu. Yani teknoloji yok, böyle bırakacağım çünkü çok uzayacak işlem.
Şimdi bir kurutacak mısınız? Böyle mi bırakacağız?
Yani fön de çekebiliriz.
Ha tamam.
Mesela kısaca sadece ön tarafa nasıl fön çektiğimizi gösterebiliriz.
Çok az. Hani fönde de bir sıkıntı olmadığını gösterelim.
Çok bakın şöyle. Gördünüz mü? Yani bu bir e, örnek tabii ki. Bu şekilde e, fönünü çekebilir.
Hı hı.
A- ayrıca istediği modelde de tarayabilir. İster soldan sağa, ister yani e, geriye doğru, ister öne doğru. Daha kısa kesimler de olur. Mesela bu saçı üç numara dahi kesebilirim. Makineye Vurabilirim saçı yani. Çok kısa bir model de yapabilirim.
Hı hı. Şimdi biz bunu bir de örnek olarak yapıyoruz.
Hatta alnı, alnı geniş bir model e, oluştu.
Hı hı. Evet.
Biraz daha öne protez saçı yerleştirip daha farklı bir model bile yapabilirim.
Çekebilir misiniz? Şimdi mesela yap-, yapıldı, yapıldıktan sonra e, dedi, dedi ki Batıkan Bey, ya benim alnım çok açık oldu, birazcık öne alın dediğinde hemen müdahale edebiliyor musunuz?
Evet, tabii ki hemen hemen ilaçlarımızla e, söküp tekrardan saç yerleştirme yapabiliyoruz ama hiç acıma yok.
Ha, özel solüsyonu var. Hmm, anladım.
En güzeli o.
Peki bir sorum daha var. Şimdi biz ilk o saçları kazıdık ya. E oradan saçlar çıkacak. Ne olacak alt tarafta?
Ama bir ay, bir ay ayda bir bakıma geleceği için e, insanın saçı en fazla bir santim uzuyor. O yüzden o uzayan saçlar bir de gözenekli zaten.
Ha, sök çıkar yapıyorsunuz siz bakımlarda.
Bu arada şeyi göstermedik. En önemli kısım şu. Gözenekli olduğu için bakın şöyle.
Hı hı. Dibi gözenekli bir yapı. Ha, evet.
Evet. O yüzden buradan evet.
Siz biraz daha eğebilir misiniz? Kaf- Heh, biraz en azından biz izleyicilerimize de göstermiş olalım.
Buradan hem su geçiyor hem de hava aldığı için sağlık açısından da sorun teşkil etmiyor.
Saç derisi gibi. Evet evet, gerçek saç derisi gibi aynı.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle. O yüzden e, biz burada tekniği gösterdik.
Hı hı. Hı hı.
Merak edenlere protez saç hakkında hatta e, en azından e, biz burada teknik olarak sunum yaptık.
Şimdi bizim bir de vaktimiz... Hı hı.
E, çok detayı var. E, iki saat program yetmez. Biz yardımcı olduk bu şekilde diye düşünüyorum.
Şimdi bizim süremiz de kısıtlı olduğu için biz aslında en hızlandırılmış şekilde gösterdik izleyicilerimize.
Evet. Tabii ki tabii çok eksiği var. Biz
Şimdi mesela sol tarafta birazcık kalkma oldu orada. Ama normal şartlarda kaç saatte yapılıyor bu uygulama Mustafa Bey?
kırk beş dakika, bir saat, bir saat bazen üç saate kadar da sürebiliyor.
kırk beş dakika. Ki biz şu an on beş dakikada takmaya çalıştık değil mi?
Ya tabii ki sunum bu sonuçta. E, halkımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani saç sorunu olan kişilerin e, dert edinmemesi, kansız operasyon, canı yanmadan yapılabilecek bir yöntem olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz burada.
Hı hı. Şimdi ben Batıkan Bey'e kend- Yok, biz şu an hiç eksileri görmüyoruz.
E, e, eksileri görmemek lazım. <laughs>
Ben şimdi Batıkan Bey'e kendini göstereceğim.
Evet.
Hazır mısınız Batıkan Bey?
Vallahi hazırım. Siz görüyorsunuz herhalde, kötü olsaydı.
Vallahi gü- güzel oldu bence, kötü değil.
<laughs> Süper.
Şöyle bir bakın bakalım kendinize. Nasıl buldunuz? Dili tutuldu. <laughs>
Gerçekten değişik bir e, insana bürünüyorsunuz.
Saçınız var artık. on beş dakikada saçlandınız.
Aynen öyle.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
İstersen maskeyi çıkar da bak ha.
Ha, çünkü bir de maskeyi de bir çıkarın şöyle.
Ben biraz uzak durayım.
Herkes beni görsün.
Aşağı herkes
Tamam mı?
<laughs>
görsün.
Çıkart. Evet. Evet.
Nasıl? Ha, sakalla falan bütünleşti saç şu anda.
Aynen.
<laughs> Şöyle bir elinize attığınızda saç gelmesi nasıl bir his?
Uzun süredir duymadığım bir his galiba. <laughs> Ama güzel bir his gerçekten. Hani rahatlığı konusundan rahat.
Şimdi siz, tekrar maskemizi takalım sizden ricam.
Evet.
Beğendiniz kendinizde. Peki Mustafa Bey, özellikle böyle protez saç kullanan ünlüler kimler?
Evet.
Bize bir söyleyin bakalım. Biraz dedikodu verin biliyorsanız.
Çok kişiler geçti ama gerçekten isim veremiyoruz. Sonuçta telif var, aile e, meseleleri istemiyorlar.
Haklılar tabii. Tabii. Hı hı.
Özel mesele olduğu için. Hatta hatta protez saç kullanan ben protez saç kullanıyorum demez. Ya saç ektirdim diyor ya işte başka bir yöntem söylüyor, gizliyorlar.
Demiyor değil mi? Hmm.
Biz de bunu aslında normal görüyoruz artık. Ben otuz yıldır kullanıyorum. elli küsur yaşındayım.
Ama bu gerçekten öyle.
Siz elli küsur yaşında mısınız? Gerçekten mi? Aa, hiç göstermiyor.
Ama bunu ben bunu ben hem protez saça borçluyum, bu mesleğe borçluyum.
Hı hı.
Hem de tabii kuaför olduğumuz için de e, kendi yani şahsi bakımımız çok titiz oluyor. Ona da borçluyum. Dolayısıyla protez saçın bu kadar bu kadar e, iyi göründüğünü e, zannediyorum ki sunduk. Siz de yardımcı oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Gayet güzel yaptınız vallahi. Ellerinize sağlık ama ben Batıkan Bey'e sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi ünlüler duyulmasını istemiyor. Siz bütün kaç milyonun önünde yaptırdınız bu işlemi.
Evet.
Ee, birilerinin cesaret etmesi lazımdı. Ee, Mustafa Bey'i e, uzun süredir tanıyorum.
Hı hı, güveniyorsunuz ona.
Ee, tabii hem güveniyorum hem bir aramızda bir dostluğumuz var. Ee, kırmak bana göre değildi. Ee, siz de tanımış oldum. Herkes de izlemiş oldu. Herkes de öğrenmiş oldu. Güzel bir şey oldu.
Gayet de bence çekinecek bir şey de değil. Gayet doğal. Yani ben sizi dışarıda görsem, aa bu heh, kendi saçı derim.
Öyle kendi saçı gibi. Biz değiştireceğiz şimdi. Mesela buradan çıktıktan sonra e, salonumuza gideceğiz.
Hı hı. Son rötuşlar.
Tekrardan uygulama yapacağız. Tabii ki ben ben şahsi fikrimi söyleyeyim, özür dileyerek. E, istediğim gibi bir sonuç olmadı.
Estağfurullah, buyurun.
Açık söylüyorum.
İşte süremiz bu kadar ama bence bu bile güzel.
Çok daha güzel olması lazım. Gerçek söylüyorum yani, bu samimi açıklama. Zaten insanlar beni tanıyor. Videolarımda da izliyorlar. Ben asla değişik şeyler söylemem. Yani beğenmediysen beğenmedim derim.
Hı hı.
Çünkü eksikleri var. Biz bir sunum yaptık dedim ya, sürekli aynı şeyleri söylüyoruz. Ee, sanırım da yardımcı olduk.
Peki size son sorum, böyle çok hızlı bir şekilde protez saç yapıldıktan sonra şunlara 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 dikkat etsinler. Ondan sonra hiç korkmasınlar dediğiniz şeyler neler?
Ee, protez saçı şahsi bakımı iyi olan kişiler kullandığı zaman daha güzel görünüyor.
Tavsiye olsun buradan da.
E, şahsi bakımında değiş <laughs> bazı olaylar olan kişilerde daha bir olay görünüyor.
Bakıma gelmezse
Evet, yani bakımlı olmaları çok önemli. Her şeyde bu geçerli. E, sonuçta şahsi bakımın e, protez saçı değiştirdiğini söyleyebilirim. Onun dışında başka şeyler şu anda söyleyemem.
düzenli bakımlarına gidecek.
Tabii düzenli bakımla, mesela ben spora gidiyorum, spor yapıyorum.
Saçlarını yıkasın. Hı hı.
E, gitmezsem bu dinçliği sağlayamam. elli beş yaşında adam kaç tane var Türkiye'de böyle? <laughs> Biz kendini düşünün.
Çok kendinize güveniyorsunuz.
E, ay, spor yapıyorum. Spor yapmasam çökeceğim.
<laughs> Öyle öyle.
E, saçımı yapmasam çökeceğim. Her akşam dişime bakım yapmazsam çökeceğim.
Kendinize bakın.
Dolayısıyla şahsi bakım iyi olacaktır. Ben protez saç kullanmak isteyenlere, düşünenlere ve yani kullananlara da e, tavsiyem e, bakımlı olmaları. Çünkü öbür türlü bakımsız olan kişiler diğer kişileri de etkiliyor. <laughs>
Vallahi gerçekten çok farklı bir konuyu ele aldık. Ben de böyle keyifle, merakla izledim. Sizi de dinledim.
Ben fark ettim ama gerçekten hani nasıl olacak diye falan.
Çok meraklandı. Evet. Çok teşekkür ederim. Size de çok
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim. İzin verdiniz.
Dolu mu?
Yeni saçlarınız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben de Beyaz T V'ye çok teşekkür ediyorum,
<laughs>
Biz teşekkür ederiz.
müsaade etti. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.